Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle basit bir e, böyle bir üçlüyü nasıl bağlayacağımızı, kablo bağlantılarını nasıl yapacağımızı, e, hangi kablo burada ne iş görüyor, e, bunlara bakacağız. Bunun için bunu sökeceğiz. Evet, bu e, beşgen bir vidası var. O yüzden şöyle değişik bir şekilde buradan sökerek başlayacağız işe.
Evet, bu, bu tarafın vidalarını normal bir tornavidayla açabilecek şekilde yapmışlar. Böyle açalım. Yıldız olsa daha iyi açar sanırım bunu. Çünkü değişik bir vidası var. Ben yıldız açacağım arkadaşlar. Evet, sökelim. Evet, iç tarafta da vidamız kalmamışsa şu an bunu alacağız. Lakin şurada vidalarımız var yine. Bunu çıkaralım arkadaşlar. Nasıl? Bir altıgen.
Arkadaşlar daha önce ben bunu e, sadece bu şekilde e, bu kafa kısmını satın aldım. Daha sonra da yine kendim bir uzun kablo alarak bağladım. Ekledim buraya. Bakalım çıkarabiliyor muyuz şu an? Şu kablo bağlantıları buradan ayrılmayacak gibi. Vidalar mı sökmemiz gerekecek?
Evet. Şimdi bu aşamayı hallettik. Burayı söktük arkadaşlar. Şimdi böyle bir uzatmada e, şurada kahverengi bir kablomuz var. Şurada sarı, yani toprak için sarı. Şurada mavi nötr için arkadaşlar. E, burada anahtardan bağlantılarını ayırmış. Anahtara ikisi giriyor. İki taraftan da ayrıca çıkıyor. Buradan kablo bağlantılarını yapmış. Ee, görüyorsunuz. İki giriş faz ve nötr, çıkış faz ve nötr olarak ayırmış. Biz de birini buraya, birini buraya bağlayacağız. Şu şekilde. Şurada toprak hattımız arkadaşlar. Ortada zaten gidiyor. Onun için ben buraya ek bir kablo yapmışım. Şu ıı, uzatmak için biraz kısa kalmış. E, şurada. Sarı kablo da toprak olarak geliyor. Toprak olarak bağlanıyor. E bunları farklı bağlarsanız ne olur? E, evde yangın çıkarma riskiniz var. E, aynı zamanda e, tabii şalter atacaktır ama e, bağ atmazsa da e, direkt yangın sebebi, yangın çıkarma sebebi. Bunlara dikkat ederek bu bağlantıyı yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.